Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Tricky Towers'ın bir yine rövanş bölümünde sizlerleyiz. Yanımızda, aman Allah'ım. Yanımızda çok sevgili, baştan saymak gerekirse ben. Hemen benim sağımda Emir, onun sağında Karay. Ee, başka hocam, Emir hocam.
Ve Sadullah abi.
Ve Sadullah abi var. Karay'la Sadullah abinin yine üçüncülük, dördüncülük savaşı. İnşallah bu sefer daha iyi yerlerde görürler. Ve benim Emir'le e, birincilik, ikincilik savaşım devam etmekte. Şimdiden beğenmeyi, abone olmayı, çana tıklamayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bizim için büyük destek bunlar. Ee, iyi seyirler. Bu kadar söyleyeceklerim. Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Hayır, hayır.
Ha, güzel giriş. Güzel giriş.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Hem de seni yenerek yapıyorum bu girişi, unutma.
Hep, hep böyle girer misiniz? Beni yenerek bu arada böyle beni yenerek giremezsin.
Ay, yanlış yaptım.
Tam istediğim şekilde olmadı. O hoşuma gitmedi ama. <gasps> Sağ <laughs> Sağ ol abi, keşke öyle <laughs> demeseydim, ben korktum.
Biraz bekleseydim ya.
Ya, bir şeyler denemek istiyorum ama yok, yapmayacağım. Geçen sefer yaptım.
Oh.
Çok kötü kötü oldu.
Abi deneme yanılma yoluyla her şey çözülebiliyor bazen.
Ha, Sadullah abi he deyince ben korktum ama sayılmaz bu el ya.
A!
Yemin ediyorum korktum abi.
Ağlıyor musun lan?
Vallahi ağlamıyorum, korktuğumu dile getiriyorum sadece ya. Bu ekip de gerçekten artık iğrenç bir ekip oldu.
Ben buraya sokacağım, sokmayacağım yani.
<gasps> Ne diyorsun Sadullah abi? Annem babam iz... Abi ya.
Hayır, yok gibi.
Bak yine bak yine konsantrasyonumu yine Sadullah abi.
Koray, direği devireceksin artık, yeter be.
Abi oraya daha gider mi? Bence şuraya bir tane daha gider.
Gider gider Koray devam. Gider.
Nasıl? Ben korkuyorum bunları
Peki şurası durur mu lan? Oğlum durursun lan. Gel lan.
Evet.
Oğlum durdu lan. Vay anasını satayım.
Ben o ben hoş bir açılış yapmadığımı fark ettim.
Ben de buraya gireceğim.
Ben zaten abi bir kere kazanınca ben revayete kapılıyorum. O neydi o laf abi orijinali?
Re rehavet.
Rehavet. Bu arada çok koymuşum.
Riske girmeyeceğim, riske girmeyeceğim.
Sadullah abi ya.
Ama riske giriyorum şu an.
Ya ben benim, benim, benim için önemli Sadullah abi benim, benim için önemli maçlarda hiç böyle oynamazsınız.
Ay!
Ben sonuncu olayım diye böyle oynuyorsunuz ya Burhan. Ben size hiçbir şey söylemiyorum.
Tamam onu oraya koyma düşer.
Abi niye yanlamasına koymadın ki?
Bilmiyorum, çok gerginim.
Adamı geriyorsun konuşmalarınla.
Ya.
Sal abi artık sola koy artık ya.
Bunu biri bunu bir yere hıhlayamaz mıyız?
Öyle sor. Hı, hı.
Onu da ortaya hı abi.
Hı.
Onu da sağ tarafa doğru bir hı.
Sağ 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 abi sağ. Sağ şu
Sağ abi.
Sağ mı?
çikolatanın oraya. Sağ döndür sağ sağ.
Böyle mi?
Evet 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 evet. Koy.
Ama birazcık eğimli olduğu için düşme ihtimali var.
Mı?
Tam garanti vermiyoruz ama durdu.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sola sola pembenin soluna. Yeşille pembe sol sol. Bu
Böyle mi?
Yeşille pembeyi birleştireceksin abi.
bu bu bu.
Düşer,
Heh.
Bir sol bir sol bir sol
düşer.
Sen bunları mı dinleyeceksin ya?
bir sol.
Ha şöyle abi.
Sadullah abi bir sol. İndir indir Sadullah abi.
Sadullah abi ya. Sadullah abi sen niye Koray şerefsizini dinliyorsun?
Ben bunda hep bunu yapıyorum ya.
Ben bir şey demedim ya.
Yaptığım şeyler geri döndü ya.
Ah Ya abi.
Kazanıyordun ha.
Be!
Ama kazanıyordun abi.
Ah be!
Vallahi birinci oluyordun.
Biz bizi dinleseydin kazanıyordun.
E bizi dinlesen vallahi birinciydin. Emre hoş geldin. What's up man?
Vaza.
Düşünsene.
Hızlı indirsem gene kazanıyordum değil mi?
Düşünsene bu bölümde de mesela Sadullah abiyle Emir kapışıyormuş, ben Koray'la kapışıyormuşum.
O düşmedi ama.
Yok mu?
Nasıl distopya?
<chuckles> Ama hep Koray yani sonuncu.
<chuckles>
Valla bana bence nazar değdi. Ben çünkü ben kendimi tanıyorum. Ben nazar değdiği anda anlıyorum hemen böyle, anladın mı? Bir yakıyor beni.
Okuyalım bir. Seni bir okumak lazım ha.
Biraz daha diyorsun böyle değil mi?
Tabii ah nazar falan gibi hani böyle oluyor bende. Ve onu hissettim yani. O nazarı hissettim.
Bu arada Balkanlardan birazcık sol tarafa doğru soğuk bir hava dalgası var. Onu
Evet ya, onu ben de hissettim Emir. Ne yapacağız o soğuk havayı?
Değil mi? Sağa yatıracağız o yüzden.
A, o rüzgâr bizi etkiliyordu değil mi?
Evet abi. Sağa doğru.
Burada öyle burada öyle hızlı rush, hızlı rushlayamazsın abi. Burada zemini sağlam atmazsan adamı var ya adamı.
Sağlam atmazsa zalam.
Adamı zalam.
Adamı ağlatırlar diyorsun.
Zalam atmazsa.
Mesela ben şimdi bunu bir vereceğim abi size. Ne oldu?
Sen buzu verdin ya, ben de tam o anda işte o şeyin malanın gittiğini gördüm.
Ama ne oldu? Peki buzu yapıştırabiliyor muyuz? Yapış lan.
Ya işte.
Peki ben ya fake, fake yapsaydım Emir sana?
A, kancalı kan
Yemezler. Gördüm ben o şeyi.
Böyle hep kancalı değil mi? Takmalı.
Tabii abi hep.
Hadi bakayım.
Bunu nasıl düşüreceğim buradan ya?
Kayma, kayma, kayma! Allah da seni bildiği gibi yapsın ya.
<gasps>
<gasps>
Ama gidiyor bunlar. Gözümün önünden.
Emre de mala gelsin.
Ya Koray senin gözün bende mi?
Ama yanımdasın Emir, dikkat çekiyorsun.
Gidip kendi kulelerine baksana. A, kendi kule <gasps>
Öyle götürürler koçum. Sen
Alçaklıktır. Bu yapılan
Ya
bakıyorsun da bana, ben sana bakmıyor muyum sanıyorsun?
komplo. Bu yapılan komplo.
Çektim bunların hepsini.
Hadi bakayım o tamam arkadaşlar malayı verdi.
<unintelligible>
Ben de hemen onun malasını değiştirdim.
Bu gerçekten tehlikeli bir oyun.
Fırtına içimizden geçti ya. Trabzon fırtınası gibi oldu bu ya. Durdurulamıyor.
<gasps> Haribo. Dur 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 dur.
Sağ ol abi, bu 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 bir dakika dur.
Haribo onun adı. Ananınki.
<laughs> Bu futbolla alakalı bir şaka mıydı abi? Ben anlamadım Trabzon fırtınası olayını.
Evet, evet, evet. Onlar fırtına ya.
Onlar iyiler mi şu an abi ligde?
İyiler abi onlar.
Kendilerine iyiler de işte bize böyle yapıyorlar.
O ne demek abi?
Heh.
Bizi mahvediyorlar, mahvoluyoruz.
Biz kimiz mesela abi?
Biz kimiz abi?
İşte Fener, İstanbul takımları.
Abim.
Abi ben çok kötü kaldım ya.
Abim, abim.
Ben buradan oyunu kazanayım gerçekten yani. İnanılmaz.
Gel bir de beni kazan diyorsun.
Gerçekten abi. Ben buradan kazanamam. İmkansız.
Emir ben ben kazanamazsın. Şov yapma orada, olduğun yere bak.
Oğlum olduğum yer bak, alttaki temeli görüyor musun, alttaki temeli? Yani fıkralardaki temel değil o.
Ben ne yaptım ya?
Gerçek temel ama ben kazandım işte. İlginç.
Ama ben de az ben
Hangi ara bitti ya?
Hangi ara bitti ya?
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Yine bak farkındasınız değil mi yani? Yine böyle çok önemli bir oyun ve ikinciliğim elimden alınıyor yani bak. Bak. Baba Sadullah minnağa bak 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 bak.
Benim birinciliğim elden gitti ya.
Az daha alıyordum ya.
Resmen Koray'la kapışıyorum bu el ya.
O fırtına esmese.
Hep ben o Emir'i var ya bir kere abi çok tryhard kendimi veriyorum, yeniyorum. Ondan sonra salıyorum biliyor musun? Bırakıyorum gençler eğlensin diye.
Ben miyim o eğlenen gün?
Ya da
<laughs>
Ama çok hızlı başladı. Ayıp bu. Ha, bunu da böyle.
Abi dikkat edin burada dalga dalga geliyor.
Evet abi bunda dalga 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 dalgalanıyor.
Nasıl dalga dalga? Rüzgâr yok değil mi?
Abi göreceksin geri.
Oo. Rüzgar var.
Rüzgâr olmasın dal Anneni avradını.
Bak bak dalga bir geldi. Dalga bir kitli şeyler. Hadi Allah'ım Allah'ım.
Nasıl ya? Dalga mı geçiyorlar bunlar bizle?
Allah'ım anan!
Ya, bir tane mi ama? Bundan mı korktunuz?
Neydi günahım? Oğlum durmuyor lan bu.
Emir.
Ya bir şey diyeceğim. Durmuyor ki orada.
Bu ne? Bu ne?
Dalga iki.
Zincir olduğu için Allah. Dalga iki abi.
Ne ne? Ha, bu
Hayır, o
Bundan bir cacık olmaz
Bu dalga
durmasaydı orada be, o durmuyor.
abi ya.
kötü oldu.
Ben nasıl kaldım orada ayakta ya?
Dalga dalga üzdü. Tamam, canı aldık, güzel. Başka dalga istemiyoruz arkadaşım.
Ya son saniye kurtarış yemin ediyorum.
Sal A!
Ya tam tahmin et.
Aha.
Oha ne?
Bulduk.
Yemin ediyorum mükemmel.
Ne?
O!
Ben önümü görmeden yapıyorum şu an.
Seks hayatım diyorsun.
<chuckles> Nasıl?
Allah'ım ne dedin?
Sadullah abi dikkatimi dağıtıyor.
Hayır ya.
Benimki ya, benim.
Ya hayır ya Sadullah abi ya. <laughs>
Yo. Dur mala, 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 mala vuramadık.
Ya.
Bu da benim seks hayatım.
<laughs>
Kim kazandı?
Salla abi.
Evet.
<laughs> Abi hani böyle şakalar yap <laughs> yapmayacaktık.
Sessizlik oldu. Tamam, tamam, özür diliyorum. Geri alalım burayı. Zaten yenildik de.
Ya bir şey diyeceğim abi ben oynayamıyorum bu oyunu ki. Gözümü göremiyorum. Gözüm yaşardı.
Hayır abi bir de hiç beklenmedik bir yerde söylüyor ya.
Fırtına var, vurmuyor.
Ben orada eğleniyorum yani, anladın mı? Of, gözümden yaş geldi Allah'ım.
Ama fırtına Ha, bu da ters taraf.
Oha, onu ona vurdurarak oturttuk ya yerine. Yuh. Bunu attım. Ben de Emir'in taktiğini yapacağım abi. Ben de atacağım.
At at.
Hep Emir mi yere atacak abi? Ben bazı dengesel problemler yaşıyorum.
Bu oyunun mantığını çözdüm ya.
Ya.
Rüzgarlı.
Ya Koray yaptığın kuleye bak, neresini çözmüşsün ya?
Oyunun mantığı yok diyorsun.
Onun orada kalmaması lazımdı ama bir dakika, o yanlış durdu.
Ya
Tamam.
Ya oğlum adam adam çözdü ama daha başlamadı yapmaya.
çözdüm diyor. Yaptığı kuleye bak ya.
Anladın mı? Sadece çözdü ama.
Ya teorik olarak çözdü.
Yani teorikte çözdü.
Abi özür diliyorum. Ay yeter mi artık?
Ya hayır, çok sallanıyorum ben gene ya.
Abi zaten rüzgarda direkt acayip, eğer hani altyapın sağlam değilse çok fena sallanmaya başlıyorsun.
Kesinlikle bir şey olacak.
Sadece altyapı olsa.
Emir eğer öyle rushlayacaksan biz bu oyunu oynayamayız, ben sana söyleyeyim.
Hayır ya.
Kötü durma demiş.
Hayır ya.
Ya inşallah mahvolursunuz da ben kazanırım bir şeyler.
Durdu. Oh. Yok yok abi.
Oğlum Koray da hızlı gitmiş ya. Ay gözümden hala yaşlar var, oynayamıyorum oyunu.
Benim hâlâ yaşlar akıyor ya. Gelemedim kendime.
Aa Emir güzel çıkmış ya, yalan yok. Hoş değil.
Emir.
dört fark var, biz üçümüz aynıyız. Sado, Koray, ben üçümüz aynı yerdeyiz. İkincilik savaşı.
Alp aramıza hoş geldin.
Ya.
Büyük oyunu şimdi göreceksin Alp.
Ya bu bu haritada Emir çok iyi ya. Bunun önüne geçemiyoruz yani.
Bir saniye.
<chuckles> Biz son saniye karar değiştirdik orada.
Evet gördün değil mi onu?
Evet.
Abi biz bir şey görmedik galiba.
<chuckles>
Hı? Kandırdım bu sefer.
Emir bunu nereye almalıyız?
Buraya aldım ben ya.
Ben buraya aldım.
Ya buraya aldım.
<gasps>
O biraz riskli biliyor musun? Ama ben de deneyeceğim.
Ben çok yanlış bir şey yaptım onu.
Hadi ben de deneyeceğim. Sen denedin, ben de deneyeceğim onu. Ya Alp.
Emir, ben niye yapamadım Emir?
O da bir yetenek. Yani.
Emir ben salak mıyım?
Yok be estağfurullah.
Estağfurullah.
Ya oğlum. <laughs> Benimkisi olmuyor ya. Tamam şimdilik böyle olsun.
Evet, bu da olmadı.
Tamam. Riske girmeyeceğim riske.
Ben oynamıyorum bu oyunu. Orayı taktım abi. Ben orayı oynayacağım. Tamam. Onun avradını belli değil mi?
Evet. <laughs>
Bende kara gözüktü.
Hangi kara?
Annenin
Ne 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 ne.
Nının nırın.
Ah be. Eyvah Koray.
Eyvah abi.
Ya uf abi uf ya. Çok taktım oraya, çok taktım chat ama yapmam lazımdı bunu. Lydian'ım hoş geldin.
Emir'in Emir'in mahvolması lazım.
Bu durursun ya. Yapma durursun ya. Lütfen yapma ya.
Oğlum o bitti ki.
Durmaz ya. Ama nereye koyayım ki onu da?
E yine sen kazandın ki.
Yok be.
Evet ya.
Benim alttan gelen çubuğun büyüklüğünü fark ettiniz mi?
Ah be.
Evet bu arada kökü gözüküyor lan onun.
Evet. Yani böyle olmaz. Ekip arkadaşlarımız.
Tamam. Ama rüzgar esti.
Tüh.
Hadi hadi belki buradan döndürürüz. Burayı Koray seviyor gerçi ama.
Koray burayı çözdü ya.
O esnaf.
Eee, yükseldikçe daha mı çok etkisi oluyor? Bana
Tabii abi.
Evet evet. Öyle
Yüksek
psikolojik olarak mı öyle
öyle öyle.
irtifalarda Fiziki coğrafya abi.
Mantıklı.
Fiziki coğrafya ne demek oğlum?
Yükseklerde
Eşit ağırlıksın.
Yani.
Sorgulama.
<chuckles> Yani.
Karışma.
Hakikaten, hakikaten fiziki coğrafya diye bir şey mi var ya?
Bilmiyorum attım kafadan ama vardır bence yani. Fizikle coğrafyanın birleşimi.
Vay eşit, eşit ağırlığım diye hep beni böyle yapıyorsunuz.
Büyütücü! Malanı kullan Koray.
Nasıl büyütücü ya?
Olur.
Ama çok kötü oldu bu ya. Bitti. Şu a dur. Ha. A, onu değil be zekâlı. Onu mu dedim ben?
Seni hiç dinlemiyorlar abi.
İyi dedin abi.
Ya, ben şu an çok mutsuzum ki. Böyle mi yani? Böyle mi kule yapacağız yani?
Abi ben şu an Paskalya çöreğinin ağzımda bıraktığı tatla oynuyorum şu an.
Ben oyun ben ben gel ben de gerçekten çok sinirliyim. Ben oynamak istemiyorum ben ya bu oyunu.
Bu oyun bozuk.
Ben bir kere kazandım, benim için yeterli. Ben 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 tatminim abi. Ben zaten tatminim. Ben niye sinirleniyorum ki? Ben kazandım.
Al bir de bunu verdin. Çok güzel oldu ha.
Yuh!
Şekle bak.
Yuh! Abi
Hah.
Emir sana ne oldu?
durduk yere, durduk yere
Oğlum bir şeyler yapıyorum ha. Dur, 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 dur. Dur. İşte şimdi bir şeyler olur.
bize çok kötü şeyler oldu ya.
Şimdi bir şeyler olabilir. Yeniden başladım. Hayata dön.
Buz!
Ama bunun burada buzlu kalmasının mümkünatı yok.
İşte o yüzden.
<unintelligible>
İşte o yüzden attım zaten. Biraz zaman kazanayım da. Oğlum benim aşağıdan daha fazla esiyor. Ben anlamadım.
Öyle, öyle eser işte. Açıkta kalmıştır bir yerin.
Her yerini de kapatmıştım.
E, esmiyor bu. La eser dedik. E, ah. Bu benim hayatımı kurtaracak şimdi.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Allah'ım neydi günahım? Mikail yapma ama yeter artık Mikail. Yok ya. Yok ya. Oha Sadullah abi.
Ne bileyim.
Geldi mi? Geldi mi? Ve ejder geldi.
Ya abi bari bunu bıraksaydın Sadullah abi. Sadullah abinin burada ilk birinciliği ve yani kulesine bakar mısın bir Allah'ını seversen?
İlkim.
Şu adamın bir kulesine bakar mısınız yani? Ne olursunuz.
<chuckles> Doğru yoldan ayrılınca demek ki başarı geliyormuş.
Koray sen de hala kenarda dur öyle, tamam mı Koray?
Chat'e de kalplerimi gönderiyorum.
Biz Koray yerine var ya bir botla falan oynasak daha çekişmeli olur bu arada, söyleyeyim. Ne oldu Koray, ağlayacak mısın?
Ağlıyor galiba.
Ha, ya.
Yo, tryhard kapattı kulaklık mikrofon.
Yo.
Bak o şampiyonluk kupasını yapacağım şimdi bu itemlerle.
Koray meşgulde de böyle ya. Koray meşgulde de böyle oynayıp oynayamıyor, susuyor. Dalga.
Onu, onu da oynuyor.
Onunla oynayamıyor musun?
<gasps> Ya of of.
Evet. Evet.
Rüzgar yok değil mi? Bana rüzgar yok deyin. Başka bir şey istemiyorum.
Yok yok abi. Rahat. Temiz hava.
Ne?
Ne geldi? Siz. Hoş değil. Mesela orada bir şey varmış. Ben onu nereden göreceğim?
A! Demin kullanmadığım için iptal oldu.
Evet.
Bu ha haklılık bu.
Evet abi. Hakkını kullanmak gerekiyor.
Emir.
Kullanmıyorum ben. Daha iyi yapıyorum.
Sporçuluğa izin vermiyorlar abi.
Nasıl gidiyor Emir?
Bunun anlam ve önemine benim bayağı rahat gidiyor bu arada.
A, hiç zamanı değildi onun ya.
Ben eğlendim bu arada ya. Herkesin üçer üçer gidiyor, ben yok arkadaşlar. Ama en azından şöyle düşünelim. Benim bir galibiyetim var.
Şey gibi oldu, Galatasaraylıların sürekli bizim UEFA kupamız var demesi gibi ya da Fenerlilerin altı sıfır yeni yendik gibi.
Şimdi buzlu <chuckles>
Evet.
A, elleme, elleme be onu.
Kendinize iyi bakın.
Ya benim şeyimi alan
İnşallah Emir üçüncü olur.
Haksız varlık
Can
Ama ama kes
ya.
ha alırım.
kes kes ha.
Hocam yetmez mi artık?
Olala, olala.
Yani var ya ya bravo Koray ve Sadullah abi. Ben elendim ya abi. Ben elendim ya abi.
Ama üst üste üst üste şeyler geldi ya.
Yo yo. Ben elendim ya abi. O kuleleriniz birden eliniz böyle şey olsun. Eliniz ayağınız birbirine girsin. Arok'taki kaleciye dönün hepiniz. Bir şey olabilir mi ya? Ben elendikten sonra hep
Bir adım
Devam
böyle yapıyorlar abi.
atıyorum.
edebilirim.
Ben elene kadar,
Devam edebilirim.
Devam edelim.
ben elene kadar böyle hayvan gibi oynayıp sonra en son bu hale geliyorlar yani.
Sen elenmeden önce de benim kule çok sağlam değildi de neyse.
Beyza'cığım hoş geldin.
Oy ne dedi? Seninle oynarken kendimi sağlam hissetmiyorum dedi.
<laughs> Aa,
Bu sefer mükemmel bir kule geliyor. Yıkılmaz kule.
İsmini öyle mi koyacaksın abi?
Evet.
İstanbul'da iki buçuk milyonu var abi.
Hı?
Şöyle şöyle şöyle.
Bak bak. Bakayım. Kule yıkıldı arkadaşlar.
Abi hep zaten yıkılmaz diyen denilenler böyle oluyor. Titanic mesela.
Ama,
Batmaz denildi. Battı.
Ne oldu bak.
ama abi Titanic Allahsızdı. <laughs>
Titanic.
bu, bu gemiyi Tanrı bile batıramaz dememişler miydi ya?
Neyse konuyu. Dediler şirk koştular.
Sirk mi koştular abi?
Şirk.
Şirk oğlum, şirk.
Şirk.
Baloncuk. Oha büyütücü.
Ay, aman.
Ama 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 yuh ya.
Ama a, biz hangi biriyle başa çıkalım ya?
Sen büyük taşsın ya. Nasıl kayarsın?
Dur. Dur.
Kendine gel.
Sen kayarsan diyorsun.
Sen
Ya abi o
Millet ne yapar?
korkaksın.
kayarsa yani hiç bulaşma yaklaşmazsın gerçek aşkına.
Yaklaşmazsın.
Ne bu ya?
Evet.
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 Olur mu acaba?
Seni de var ya, seni de böyle yaparım. Sonra duruyor.
Helal Emir.
<laughs> Evet.
Ama buzlu buzlu.
Evet.
Oh, bir de buzlu soğuk.
Yani bu soğukta buzlu buzlu.
Buzlu soğuk ama ayakta duruyor. Buzlu soğuk ayakta duruyor ama bunun üstüne ben bir şey koyamam ve gidiyor kule. Hayır ya.
Ya kulem gitti. Kulem.
Alp'le birebir kaldığımıza göre ben tryhard oynayayım.
Ya hayır kule dur ya.
Evet. Çok sağlam bir kule kurdum.
Ve iniş izni istiyorum.
Ben hiç konuşmak bile istemiyorum. Alp'im kanalını yeni keşfettiğim için soruyorum.
Koray.
Lütfen linçlemeyin.
Kardeşim.
Estağfurullah. Hives ne demek? Hiçbir anlamı yok Minnoş Panda. Zerre anlamı yok. İkinciliği ben alabilir miyim? Teşekkürler.
Oyunda kurduğum en iyi kuleydi bu arada.
Koray ilk defa birincilik aldı bu arada.
Ne oldu Koray ya?
Evet, ilk birinciliği.
Galiba.
Evet. Oyun
Sağ ol.
İkincilikte.
işlerin oyunu oldu.
Tarihi.
Sağ ol abiyi kıskandım. Birinci
YouTube neyse,
Evet.
olunca.
yapacak bir şey yok YouTube. Her zaman galip olamayız. Bazen böyle de olmamız lazım.
Bana gelir gider.
Yürüyüp gidersin.
Dert etmeler. <chuckles>
Bunu yapmam doğru değil ama yapacağım lan. Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Abi ben senin arkandayım.
Ve her zaman zaten efendilik kazanmıyor. Yok her zaman değil, pardon. Evet. Doğru cümle kurmuşum ben az önce.
Efendiler. Aldım mı Bricks'i? Aldım.
Ee, bunu ne yapsak? Nasıl olsa?
Ben yine başladım. Kökü gösteriyorum arkadaşlar. Beklemede kalın.
Sen seviyorsun ama. Var sende bir şeyler.
Abi istemeden yapıyorum biliyor musun? Yani o kadar salakça bir hareket yapıyorum ki aslında.
Ay. Ama niye böyle geldi bu şimdi ya?
Nazara mı geldik dersin?
Ben çok kararsız kaldım. Çok kötü koydum ya onu.
Evet, kararsız olmak iyi değildir zaten.
Evet.
Söylüyoruz.
Şu anda Emir çok iyi mesela.
Niye? Kararlıyım. Niye? Çünkü ben şansa inanmam. <gasps> Korktum.
Ya, benim moralim bozuldu ya.
Tatsız.
Birileri mahvolmazsa ben mahvoldum. Sanki Alp bir devrilecek gibi ya.
Sadullah abi kem gözlerini benden çeker misin?
<chuckles>
Ben bunu nereye koyacağım şimdi ya?
Oraya oraya.
Sadullah abi.
<chuckles> Ben öbür ta- ben öbür tarafa baktım. Vallahi s- o tarafa hiç bakmamıştım.
Talha abi Alp'e bakarken bana nasıl sektirdin ya?
İşte gözlerimi kaçırınca sana dedeydi.
O var ya hep sol tarafa düşecek. Ya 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 hadi be abi be.
Ama Emir'e nazar mazar işlemiyor ya.
Ya ben de aynı şekilde koyuyorum. Benimkiler sola doğru böyle diye düşüyor.
E, koyan var, koymayan var, kıskanırlar.
Onun mor itemleri var ya, o yüzden daha O P. Ah be.
Biz üçüncülüğü mü paylaştık şimdi Sadullah abiyle?
Üçüncülüğü paylaştık ya. Mahvolduk.
Gerek de yoktu zaten paylaşmak için.
Ne oldu gene bir?
Ben bitirdim.
Arka abi ikinci yok. <laughs> İkinciyi dostluk kazandı. İnanılmaz. Evet. Emir YouTube çıkışını sen yap. Kazandın.
Evet YouTube. Tricky Towers'ın bir bölümünü daha, yani alışık olduğumuz bir son. Her zaman öyle arada bir Alp'i kazandırıyoruz yirmi üç Nisan olunca.
Hı hı. Beklenen son geldi.
Daha fazlası için beğenmeyi, abone olmayı, çana kafa atmayı unutmayın. Teşekkürler. Böyle.
Hoşça kalın.